Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet KanmazH. Bugün sizlerle beraber Şengül Güzellik Merkezi'ndeyiz.
Oğlum adam önce işleme başlasın sonra ya.
Ne işlem ortak? Evet, bugün değerli kardeşimiz. Buraya gelmeyin mi? Niye, yasak mı?
Canım çeken.
Yok, dükkanı, evet dükkanı tanıtacağım ben. Şimdi cilt merkezi. Neydi ki? <laughs> Güzellik merkezi. Yalnız bu arada elimde içecek vardı, onu koydum da şu kolayı alın. Evet arkadaşlar, biz memnunuz. Allah'tan Cuma'dan razı olsun. Şengül Güzellik Merkezi gururla sunar.
Nerede şahane?
Ne? Dur şu kamerayı şuraya sabitleyeyim de. Buradan. Evet arkadaşlar, ben Ahmet KanmazH. Bugün sizlerle beraber gece saat şu an 11.30-12'ye doğru geliyor. Herhalde burada sahurlayacağız. Cuma kardeşimizin açmış olduğu Şengül Güzellik Merkezi'ne misafir olduk. Bizleri kendileri ağırladığı için buradan teşekkür ederiz. Şimdi ben dükkanın kısa çekimini yapacağım. İşlem başladı mı?
Yok.
Evet, şu an cilt bakımına başlamak üzereler. Kardeşim selam verin.
Merhaba.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Evet. Şengül Güzellik Merkezi gururla sunar.
Evet arkadaşlar, şu anda iş yerimizin tanıtım videosunu izlediniz. Aşağıya linki bırakacağım ben. Kampanyaları, ürün hakkında bilgileri alabilirsiniz. Evet, şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımız bizim ismimizle giderse Şengül Güzellik Merkezi'nde %20 indirimlerden yararlanabilirler. Sadece biz... Oğlum neye gülüyoruz? Sadece bizden geldiğini söyleyebilirler. Açıklama kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. Belirli aylarda düzenlenen kampanyalara da katılabilirsiniz. Şengül Güzellik Merkezi. Evet arkadaşlar, Şengül Güzellik Merkezi'nde hizmette sınır yok. Allah razı olsun, bize baklava ikram ettiler. Az önce de karnımızı doyurduk. Çok teşekkür ederiz. Bu videoyu izleyip bizim ismimizle gelenlere, Ahmet Kanmaz yani beni söyleyenlere %20 indirim uygulanacaktır. Şöyle de görebilirsiniz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ramazan aylarında sahura kadar açığız. Şengül Güzellik Merkezi.